Merhabalar, HayDay çiftliğime hoş geldiniz. Bugünün etkinliği kamyonda 2x TP etkinliğiydi. Etkinlik panosundan bir buçuk saat var bitmesine. Bir de yem makinesinde indirim vardı. Tavuk yem 2 dakika olduğunu hatırlıyorum. Diğerleri ne kadar olduğunu hatırlamıyorum. Lovely Hearts Event var. Onu ben bitirdim. İlk 50 arasına giremedim. Burada bitti. Ödüller bittiğinde elmas veriyordu. Bu defa elmas vermedi. Ben biraz aktif olamadım orada. O yüzden geç kaldık. Bu panoda en düşük olanı göndermeye çalışıyoruz. 1032, 1622, 1652 tek taş yüzüğü gönderelim. 4336 geldi. Bir sonrakini 1622'yi göndereceğim. Sen balta istiyorsun. Seni gönderemem balta. Buraya biraz ağaç ekmiştim. Baltalar fazla çıktığı için ben de onları da hasat edeceğim. %50 XP değil de %30 XP açtım. 6 saatlik vardı. Tekne güçlendiricileri var hızlı gelmesi için. Bir tane Ross varmış. Ross'u çalıştırabilirim. Bu XP etkinliği bittikten sonra, güçlendiricisi bittikten sonra açayım orayı. Şimdi 1500 bunu gönderiyoruz. Bir yandan da makinaları doldurayım. Şuraya bir tane attım. 35 varmış bundan. Bundan 0 var. Bal eksik. Şundan bir tane ekliyorum. Şerbet eksik. Şerbet atayım makineye. O 46 tane istiyorsun. 1392 hayır. Bu 1652, 1620, 22, 1800 bunu gönderiyoruz. Tarlamı bu şekilde yaptım. Hasat etmesi daha kolay oluyor hızlı hasatta. Yani faydasını gördüm. Diğerinde de ekranı sürekli ikiye hani oynatmak zorunda kalıyordum. Bunda ekran oynatmaya gerek yok. Hızlı bir şekilde hasat olabiliyor. Bu da hasadı yapmayı sevenler için <laughs> güzel bir avantaj. 3256 geldi. Hasadın XP etkinliği XP'si gitsin. Sonra 1652'yi göndereyim. Şuradan reklamı da verdim. Evet.
Reklam izleyince ödül varmış burada. Tanıtımı izleyeceğim. Reklam izliyorum ben oyuna para yatırmadığım için. Sürekli önceden para farm pass almıştım ama herhalde tekrardan mı almak istiyor? Bu yüzden reklam izliyorum. Reklamlar da çok saçma. <laughs> Saçma saçma bir tane adam var. Kafasına yangın kaynar sular falan iniyor. Böyle değişik. Sonra bir tanesi önüne gelen bombaları mı böyle patlatmaya çalışıyor. Oyunların reklamlarını yapıyorlar. Mecburen izlemek zorunda kalıyorum oradaki ödülleri almak için. Tekrar geliyor genellikle. Şimdi almışlar buradan. Buğday hasat olduğu için de çok fazla ürün de yokmuş burada. Hasat da yokmuş. Neden? Hani ağılım, ambarımın yüksekliği de 10.050, 10.500. Neden dolu dedi. Yani hepsinden <laughs> 400'er tane var. 400, 400, 312, 302, sonra 238 varmış o. Onun süresi biraz uzundu. Şimdi gel gelelim 3074'ü göndereceğiz. Aa, soğan çorbası istiyor ama 2716 4 tane soğan çorbası 2 saat 7 dakikada oluyor. Onu da göndermek de olmazdı. Ayıp olurdu. Şimdi tekrardan hasat yapayım. Her hasatta 3 tane malzeme geliyor. Ya yine gel ambar doldu. <laughs> Tapu geldi bir tane. Başka neler gelsin? Lefa eksik çıkıyor bende. Bir tane balta. Tekrardan ekeyim buraya. Ziyaretçiler istemiyor buğday. Az önce istedi bir tanesi. Çok az istedi. Tekrardan gelir inşallah. Bazen çok geç geliyor. Bazen çok hızlı geliyorlar. Onları da anlamak zor. <laughs> İkizler Zeyno geldi. Başka 2 dakika 25 saniye var. Tezgahım da ne kadar küçükmüş. İkizler Zeyno. Teşekkürler. 1128. O da onun yapılışı da çok zor ama gönderdim mecburen. Her zaman gelmiyor bu TP etkinliği. 1152. Çok düşük ya.
El mahkumuz. Yapacak hiçbir şey yok. Ben'in bira fabrikası. Bira fabrikasına deniz ürünleri salatası ve ahudulu kek gönderiyoruz. Kreşe dolma ve üzümü istiyor. Bu neymiş? Bu da kreşe. Bu da kreş. Yani kreş normal. <laughs> Bira fabrikasına olmuyor. Lütfen bekle. Bunları yazmıyor hangi fabrikalar olduğuna, hangi şeye gittiğine. Kreşe de gönderdik. Ben'in bira fabrikasına kır buket, portakal suyu, portakal çayı. Aslında bu oyunu oynamamak lazım da işte oynuyorsun. <laughs> Alışkanlık oldu. Bira fabrikası falan ne alaka? Bunu da gönderelim. Yine geldi o. Okula 17 ekmek, 17 tane balık eti istiyor. Yaktın beni okul. <laughs> 534 XP'sin. 17 tane balık eti ne o 534 yok ya. Ben bir hasat, iki hasatta 534 XP kasıyorum arkadaş. Bakalım. Evet, 230. Şimdi 4336'yı gönderiyoruz. Neymiş? Susan'ın dükkanına 13 tane balık şiş. Susan ne yaptın Susan? 13 tane. Hayır, ben bunu <laughs> veremem. Onu yapması zaten zor. İkizler Zeyno. Teşekkürler İkizler Zeyno. Tekrardan buğdayı satalım. Şimdi hadi bakalım kreş ne verdin bize? Yine bira. Kreşten sonra bira mı geliyor acaba? Biradan takip etmek istiyorum. Biradan sonra okul mu gelecek? Biraya neler var? Bira fabrikasına turta sosu, peynir fondü, lahana çorbası, domates sosu. Yani makarna olsa tamam da. Yine Frank'ın fabrikasına 3 tane lollipop, tereyağlı mısır, portakal püresi ve sarımsak. Tutarsızlık var orada. Şuraya bir reklam verelim. Gazetedekiler de gelsin. Eylül de geldi. Bunu da gönderelim. Joan'ın salonuna. Hindistan cevizi, renkli omlet, karbora soslu makarna, brokoli ve tofu yemeği. Brokoli tofu yemeği İşte <laughs> John'un ağzı lezzetli çıktı. Bu ne? Greg'in mezarlık. Mezarlıkta sen ne yapacaksın karpuz suyunu? Greg <laughs> gider ayak <laughs> portakal suyunu <laughs> dikecek kafasına. Greg'in mezarı. Ben hiç tam dikkat etmedim oradaki şeylere. Greg'in mezarlığı. Şimdi neymiş? Joan'ın salonuna. Bu ne? Joan'ın salonu tatlı yulaf lapası. Burada şey elma reçeliyle oluyordu. İki tane elma reçeli mi? Yok. Bunda iki tane bal olan. Bu yüzden o da yok. Bal eksikliğimiz var. Burada tam usta olduk ama yine de. Şimdi şeylere bir tane size şunu söylemek istiyorum. Şimdi burada %30 XP açık ya. 810, 243 bir de 972 gidiyor ya böyle. Bu neden oluyor böyle? Çünkü mesela bal diyelim. Kamyonda %5 ekstra XP verdiği için bu yüzden oluyor. Kamyonda altın da %10 verecek. TP'de de %5 verecek. Onu oradan hesaplamak lazım. Ha, hesaplayın. Oradan geliyor ekstra XP. Yani güçlendirici olmasa da artı bir XP geliyor ya. Siz beni anladınız. Bu Susan'ın dükkanına. Susan sen çok istiyorsun. Gökhan muz ver abla. Gökdeniz pardon. Gökdeniz muz. Muz var mı? 3 tane varmış. Toplayalım o zaman. Muz ağacımız burada. Neredesin? Muz 29 tane verdik. Umarım alabilirsin. İkizler Zeyno aldı. Gökdeniz. İkizler Zeyno da mı bir şey istiyor acaba? Bir bakalım. İkizler Zeyno'nun herhalde çiftliğini bilmiyorum ama çiftliği de yüksekti. Çiftlik puanı. Karaca. Şuraya şey yapalım. Gökdeniz. Ha tamam. Geldin. 9 tane kaldı sana Gökdeniz. Alabilirsin umarım. Aferin. Yeterli midir? Biraz daha satayım mı sana? Toplayayım şuradan biraz daha. Tekrardan gel ablam. Gitti galiba.
Karaca. Karaca geliyor. Karaca sana ne satabilirim? Şuradan buket sattım sana. Tamam. Bunu da gönderelim. Kreşe. Çocuklar çok aç. Kreşte buketin ne alaka? Bir tutarsızlık var orada. Şimdi bu hasadı yapalım. Ne geldi? Cıvata geldi. Cıvata. Buraya ben havuç çekmek istiyorum. Gökdeniz bir bakalım gelmiş mi yeniden? Gökdeniz yine geldi. Miraç, Recep, Elif. <laughs> Buğday satıyorum. <laughs> Normal satış olsa gelmiyor bunlar. Bu arkadaşlar. Acaba yardım olduğu için mi? Hani çiftlikte sürekli yardım işareti var. O yüzden de uğruyor olabilirler. Karaca geldi. <laughs> Buğday satışı. Biz satış ayarladık, testere satışı. Oyundaki arkadaşlardan Erhan 47 testere vermişti YouTube'da satış yapmam için. Ama vakit olmadı, hafta sonu satacaktım. Müsait bir zamanda onun satış bildirimini yayınlayacağım. Burada da genişletme malzemem de bayağı birikti. 89-89 oraya aktarmak istiyorum. 95 9 ya 10 numara <laughs> şunların sıralaması. 3 kere 9 27 270 89 aynen. Yani 3 tur 89 4 güne ben bitiririm buradaki malzemeleri. Çünkü benim açmak istediğim alan şu alan. Burada 16 tane istiyor. 16 tanesi ne zaman gelir? Yani 10 tane var. Çok uzun sürer. Oraya birkaç tur 89 malzeme almak istiyorum. Ek hesaplara da sürekli malzeme atıyorum. Bağışlardan istiyorum. Biraz birikti orada, 100 tane vardır. Hani sürekli bağış istiyorum. Yok, 100'den fazla olmuştur orada. Yine Hatice'nin mini hesabında 28 level mi oldum ben orada? Bir bakalım. 25 level olmuşum, pardon. Oradan o hesapta yine satış yapacağım. Ayarlamaya çalışacağım. Müsaitlik olmuyor, kusura bakmayın. Satış duyurusunu YouTube üzerinden yapıyorum. Sizler de biliyorsunuz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. İçeriğimiz bu kadarlık olsun. Kendinize çok iyi bakın. Herkese iyi oyunlar diliyorum.